Evet arkadaşlar, bugün evde teyp nasıl çalıştırılır? Hangi kabloya hangi elektrik şase verilir? Hangi kablonun görevi nedir? Bunları göstereceğim size. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evinizde bulunan bir modem. Modeme ait bir cihaz. 12 volt. 1.5 amper. Yani bu cihazını çalıştırmak için yetecek bir güç arkadaşlar. Şöyle yapalım arkadaşlar. Kabloları kesinlikle birbirine değdirmiyorsunuz. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar size. Siyah her zaman şasidir arkadaşlar. Kırmızı ve sarı biri hafıza, biri 12 volt elektrik girişleri arkadaşlar. Bunu evde bağladığımız için bunları birleştiriyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar size renklerini. 2 adet gri, 2 adet beyaz, 2 adet yeşil ve 2 adet mor. Bu çift renkler arkadaşlar cihazımızın ses çıkışları. Burada mor olan kamera çıkışı, kahverengi olanlar fren ve kumanda çıkışları arkadaşlar. Bu mavi olansa anten çıkışı. Yani amfi falan bağlamak isterseniz bu cihaz arkadaşlar. Bu renkler neredeyse bütün cihazlarda standart aynı renktir. Bu şekilde kamera çıkışımız burada. Evet. Şöyle gösterelim. Cihazımızı taktık. Bu şekilde çalıştırıyoruz. Ve cihazımız 12 voltta gayet güzel çalışıyor arkadaşlar.
Gelme canım, ben düştüm, kalktım, toparlandım güç bela. Ama küstüm, beni niye üzdün, dönüşün yok.